Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda ikinci yeni şiirini işleyeceğiz. İkinci yeniciler eserlerini 1950-65 yıllar arasında vermişlerdir. İkinci yeniciler kendilerinden önce oluşan garipçilere ve 1940 toplumcu gerçekçi kuşağına tepki olarak doğmuştur. Garipçiler şiiri sıradanlaştırmıştı. İkinci yeniciler ise sıradanlığa karşıdır. Toplumcular ise siyasi bir duruşları vardı. Bunlarda bir siyasi bir duruş yoktur. Amaçları şiirde değişik imge, çağrışım ve soyutlamalardır. 1950 yıllarda Ece Ayhan, Cemal Süreya, Edip Cansever, Sezai Karakoç, Ülkü Tamer, Turgut Uyar ve İlhan Berk'in oluşturmuş olduğu bir topluluktur. Bunlar aslında bağımsız eser vermiş, daha sonra ikinci yenici olarak adlandırmışlardır. Şifremiz var. Ece Sütiç, Ece Ayhan, Cemal Süreya, Edip Cansever, Sezai Karakoç, Ülkü Tamer, Turgut Uyar, İlhan Berk, ikinci yeniciler. Topluluğun sanatçıları. Şifremizde Ece Sütiç'ti arkadaşlar. İlk sanatçımızın adı da Ece ile başlıyor. Asıl adı Ece Ayhan Çağlar'dır. Sanatçımız 2002 yılında hayatını kaybetmiş ve Çanakkale'nin Eceabat ilçesine defnedilmiştir. Zaten kendisi de aslen oralıdır. Şiirlerinde kendine özgü çağrışımları kullanmış, kaymakamlık yapmış, daha sonra istifa ederek ayrılmıştır ve ömrünün sonunda oldukça maddi sıkıntı çekmiştir. Hastalıkla mücadele ettiği sıkıntılı dönemlerinde kendisine eski başbakanlarımızdan Bülent Ecevit yardımcı olmuştur. Yine kendisi gibi ikinci yeni şairleri olan Cemal Süreya ve Sezai Karakoç gibi parasız yatılı da daha sonra Ankara Siyasal Bilgiler Fakültesi'nde okumuştur. Bu yüzden ikinci yeniyi parasız yatılı ve mülkiyeliler olarak adlandırır. Şairimiz düz yazı şeklinde de şiirler yazmış, bu şiirlerini Ortodokslar ve Bakışsız Bir Kedi Kara adlı eserinde toplamıştır. Gelir dalgın bir cambaz, geç saatlerin denizinden. Üfler lambayı. Atlıyorum arkadaşlar sona doğru. Bağırır eskici dede, bir korsan geçmiş, girmiş körfeze. Bakışsız Bir Kedi Kara hem şiir adıdır hem de bir eser adı. Yine Yort Saul eserlerinden biridir. Aynı zamanda bir şiir adıdır. Yort Saul yoldan çekilin, yolu açın anlamına gelir. Osmanlı döneminde padişahlar sarayın önünde halkı selamlayacağı zaman Yeniçeriler halkı padişahın yürümesi için açarmış. O zaman da Yort Saul yani yolu açın derlermiş. Atlasları getirin, tarih atlaslarını. En geniş zamanlı bir şiir yazacağız.
Atlıyorum arkadaşlar sona doğru. Kurşun kalemle de olabilir. Yort Savol, Ece Ayhan. Ece Ayhan'ın eserlerine geçtik arkadaşlar. Ortodokslar, Sivil Şiirler, Son Şiirler, Kınar Hanım'ın Denizleri, Bakışsız Bir Kedi Kara, Yort Savul, Devlet ve Tabiat, Zambaklı Padişah, çok eski adıyladır, Çanakkale'li Melahat'a İki El Mektup ya da özel bir fuhuş tarihi. Bu arada Ece Ayhan erkektir, isminden dolayı kadın sanmayalım. Şifre, Ayhan askerdir. Ece Ayhan'ın aşkından delirtir. Ayhan askerden kaçar, sivil şiirler söyler. Ece'nin akrabaları Ortodokslar çetesi Ayhan'ı yakalar, son şiirlerini oku der. Sivil şiirler, Ortodokslar, son şiirler, Yort Savol, Bakışsız Bir Kedi Kara, Ece Ayhan. Ece Ayhan aşkı. Bir askerle Ece'nin aşkıydı bu arkadaşlar. Ece Ayhan'ı aşkından delirtiyordu. Asker olan Ayhan askerden kaçıp sivil şiirler söylüyordu. Bu duruma Ece'nin akrabaları Ortodokslar çetesi Q7 ve çetesi kızıyordu. Onu yakalayıp son duanı et der gibi son şiirlerini oku diyordu. Ece Ayhan aşkı, sivil şiirler, Ortodokslar, son şiirler, Ece Ayhan. Şifremiz Ece Süt İçti. İkinci sanatçımız Cemal Süreya. Kendine özgü bir söyleyiş tarzı var, farklı imgeler kullanmıştır. Beni öp sonra doğur beni. Sizin hiç babanız öldü mü? Benim bir kere öldü, kör oldum. Dizelerinin sahibidir. Girmiş olduğu bir iddia üzerine soyadındaki bir Y harfini atmıştır. Kızının dediğine göre bu iddia bir telefon numarasını hatırlayıp hatırlamamakla ilgili. Bir başka iddia, okul arkadaşı olan Sezai Karakoç'la aynı kızdan hoşlanırlar. İddiaya girerler. Kız hangisini kabul ederse kaybeden soyadından bir harf atacaktır. Bu kız Muazzez Akkaya'dır. Muazzez Akkaya Sezai Karakoç'u kabul eder. Dolayısıyla kaybeden Cemal Süreya soyadındaki çift Y'den birisini atmıştır. Fakat Muazzez Hanım kendisi üzerine bir iddiaya girildiğini öğrenince Sezai Karakoç'u da terk eder. Daha sonra Sezai Karakoç ünlü Monna Rosa adlı şiirini yazar. Cemal Süreya'nın soyadından atmış olduğu bu Y harfine Süreyya Evren sahip çıkar. Onun da isminde 2 Y var, bir de atılan o Y'yi alır, ismini 3 Y'li kullanır. Sanatçımız Papyrus dergisini çıkarmış, kendi biyografisini şöyle tanımlamıştır. 1931 yılında doğdum. 1937 yılında annem öldü. 1944'te Dostoyevski'yi okudum. O gün bugündür huzurum yoktur. Biyografim bu kadar. A dergisinde yazmış olduğu Folklor Şiire Düşman adlı yazısı önemlidir. Eserleri Üvercinka, Göçebe, Sevda Sözleri, Beni Öp Sonra Doğur Beni, Güz Bitiği, Sıcak Nal.
Üvercinka ve Göçebe ödüllü eserleridir arkadaşlar. Dolayısıyla bizim için daha önemli. Sevda Sözleri ise daha sonra tüm şiirlerini topladığı eseridir. Şifremiz var. Şifreye bakıyoruz arkadaşlar. Cemal Süreya neyi sürüyor? Süreya sürüyor. Sürüyü sevda sözleri söyleyerek sürüyor. Göçebe bir yaşamı var. Sürünün üstünden güvercinler geçiyor. Onlara üvercinka diyor. Üvercinka da güvercin kanadından kısaltılarak oluşturulmuş bir isimdir. Sevda sözleri, göçebe, üvercinka, beni öp sonra doğur beni, Cemal Süreya. Cemal sürüyü sürüyordu arkadaşlar. Ne söyleyerek sürüyordu? Sevda sözleri. Aşık bu. Göçebe bir yaşam tarzı vardı. Sonra yukarıdan geçen güvercinlere üvercinka diyordu. Cemal Süreya sürüyü sürüyor. Sevda sözleri, göçebe, üvercinka, beni öp sonra doğur beni, Cemal Süreya. Edip Cansever. Özgün örnekler vermiştir. Dize işlevini yitirdi gerekçesiyle yeni arayışlara yöneldi. Farklı imgeler kullandı. Titizliğinden dolayı kuyumcu şair unvanını almıştır. Ne gelir elimizden insan olmaktan başka dizesinin şairidir. Masada masaymış ha şiiri ünlüdür. O şiirden bir bölüm aldım arkadaşlar. Adam yaşama sevinci içinde masaya anahtarlarını koydu. Bakır kaseye çiçekleri koydu. Sütünü yumurtasını koydu. Pencereden gelen ışığı koydu. Bisiklet sesini, çıkrık sesini. Ekmeğin, havanın yumuşaklığını koydu adam masaya. Aklında olup bitenleri koydu. Ne yapmak istiyordu hayatta? İşte onu koydu. Edip Cansever, Masada Masaymış ha. Eserleri İkindi Üstü, Yerçekimli Karanfil, Ben Ruhi Bey Nasılım, Yeniden, Tragedyalar, Dirlik Düzenlik, Umutsuzlar Parkı, Petrol, Nerede Antigone, Çağrılmayan Yakup, Kirli Ağustos, Sonrası Kalır, Sevda ile Sevgi, Şairin Seyir Defteri, Bezik Oynayan Kadınlar, İlk Yaz Şikayetçileri, Oteller Kenti. Yine ödüllü eserlerini gördük arkadaşlar. Edebiyatta eser ezberlemek samanlıkta iğne aramaya benzer. Eserlerin çok olduğunu görüyorsunuz. Buradan şifreye hangi eserleri alıyorum? Daha çok ödüllü ve en çok bilinen eserlerini şifreye dahil etmeye çalışıyorum. Edip Cansever ne sever? Can sever. İkindi üstü yeniden yer çekimli karanfil yemeyi sever. İlginç bir özellik. İkindi üstü yeniden yer çekimli karanfil. Sonra karanfilin acısından tragedyalar söyler. Adını unutur. Ben Ruhi Bey nasılım der. İkindi üstü yeniden yerçekimli karanfil, tragedyalar, ben Ruhi Bey nasılım? Edip Cansever.
Edip Cansever ne sever? Çok ilginç şeyler seviyordu. Karanfil yemeği ikindi üstü, bunu hatırladık. İkindi üstü yer çekimli karanfil yiyordu. Yeniden karanfil yiyordu. Acıdan tragedyalar söylüyor. İsmini unutuyordu acıdan. Ben Ruhi Bey nasılım? Edip Cansever, ikindi üstü, yerçekimli karanfil, tragedyalar, yeniden Ben Ruhi Bey nasılım? Ece Süt için S'si Sezai Karakoç. Mona Rosa, sürgün ülkeden başkentler başkentine şiirleriyle sevilmiştir. İkinci yeni şiirini İslam estetiğiyle ustaca birleştirmiştir. Sanatçımız mistik, metafizik ve soyut konular işlemiştir. Materyalist değil, maneviyata önem vermiştir. Geleneğimizi yeniden yorumlamış. Ayrıca sanatçımız Diriliş dergisini uzun bir süre çıkarmış. Bunun yanında Diriliş Partisi diye bir parti kurmuş ve bunun başkanlığını yapmıştır. Sanatçımız Diyarbakır'ın Ergani ilçesinde doğmuştur. Eserleri Körfez, Şah Damar, Ateş Dansı, Mona Rosa, Hızır'la 40 Saat, Taha'nın Kitabı, Gül Muştusu, Sesler, Zamana Adanmış Sözler, Ayinler, Leyla ile Mecnun, Alın Yazısı Saati, Karayılan ve daha sonra bütün şiirlerini Gün Doğmadan adlı eserinde toplamıştır. Şifre, Sezai Karakoç, Körfez'in kenarına gider. Bir karakoçu, karakoç karakoçu şah damarından keser. Sonra ateş yakar. Ateşin etrafında gün doğmadan ateş dansı yapar. Tüm bunları Mona Rosa'nın aşkı için yapar. Körfez, Şah Damar, Gün Doğmadan, Ateş Dansı, Mona Rosa, Sezai Karakoç. Karakoç'un son günü. Karakoç'umuzu da gördük arkadaşlar burada. Ne yapıyordu? Körfez'de Karakoç'u şah damarında kesiyordu. Gün doğmadan kesiyordu. Sonra ateş dansı yapıyor. Görüyorsunuz ateş dansı yapıyor. Bütün bunları niçin yapıyordu? Mona Rosa'nın aşkı için. Sezai Karakoç, Körfez, Şah Damar, Gün Doğmadan, Ateş Dansı, Mona Rosa. Sanatçılarımıza Ülkü Tamer'le devam ediyoruz. Gaziantep'te dünyaya gelen sanatçımızın ilk şiir kitabı Soğuk Otların Altındadır. Özgün bir imge anlayışı var, yalın bir dil kullandığı şiirlerinde toplumsallık vardır. Ülkü Tamer iyi bir şair ve çevirmendir. Tomris Uyar'ın Turgut Uyar'dan önceki eşidir. Tomris Uyar'ın ikinci yeniciler üzerinde büyük bir etkisi var. Neredeyse şiirlerin birçoğu onun için yazılmıştır. Tomris Uyar'ın Ülkü Tamer ile evliliklerinden olan Ekin ismini verdikleri 2 aylık bebekleri sütten boğulması üzerine fazlasıyla yıpranmış. Bu dönemde Cemal Süreya ile tanışmış ve 3 yıl süren fırtınalı bir aşk yaşamış. Daha sonra Turgut Uyar ile evlenmiştir. Hiçbir dize yazmadan ikinci yeni denince akla gelen ilk isimdir Tomris Uyar. Çünkü bütün şiirler, birçok şiir onun için yazılmıştır. Bu arada Edip Cansever de onun gizli hayranıdır.
Bu özelliklerinden dolayı ikinci yeninin gelini unvanını almıştır. Şairimizin eserlerine bakıyoruz. Soğuk otların altında gök onları yanıtmaz. İçime çektiğim hava değil gökyüzüdür. Bir adın yolculuktu, Sıra Göller, Seçme Şiirler, Ezra ile Gari, Virgülün başından geçenler, Antep neresi, Yanardağın üstündeki kuş, Aleben öyküleri, Aleben anıları. Yine ödüllü eserlerimizi ve hangi ödülleri aldığını yazdım. İçime çektiğim hava değil gökyüzüdür ödüllü, Bir adın yolculuktu. Bunlar ödüllü eserlerimiz. Tamer'in ülküsü göklerdedir. Şifremize baktık. Gök onları yanıtmaz der. Tam er, iyi bir erdir. Göğe yolculuğu hayal eder. Bir adın yolculuktu. Soğuk otların altında nöbet tutar. Nefes alırken içime çektiğim hava değil gökyüzüdür der. Hiç şikayet etmez. Ülkü Tamer, gök onları yanıtmaz. Bir adın yolculuktu. Soğuk otların altında içime çektiğim hava değil gökyüzüdür. Ülkü tam er. İyi bir erdi arkadaşlar. Gök, soğukluk yine şifremizin anahtar kelimeleriydi. Gök onları yanıtmaz. Soğuk otların altında nöbet tutuyordu. Bir adın yolculuktu. Göğe gitmeyi düşünüyordu. İçime çektiğim hava değil gökyüzüdür. Ülkü Tamer. Gök onları yanıtmaz. Soğuk otların altında bir adın yolculuktu. İçime çektiğim hava değil gökyüzüdür. Turgut Uyar, şiir yarışmasında Arz-ı Hal adlı eseriyle ikincilik kazanmıştır. Sanatçımız aynı zamanda önemli bir hattattır. Eserleri Arz-ı Hal, Türkiye'm, Dünyanın En Güzel Arabistanı, Tütünler Islak, Her Pazartesi, Divan, Toplandılar, Kayayı Delen İncir, Toplu Şiirler, Büyük Saat. Yine ödüllü eserlerimizi şöyle gördük. Yeditepe, Behçet Necatigil ve Sedat Simavi ödüllerini almıştır. Bu eserlere şifremizde yer verdim. Turgut'tan Türkiye'mi, Türkiye gibi Turgut Türkiye'mi hatırlayacağız. Turgut neye uyar? Şeytana uyar. Sonra şeytanı taşlamak için Arabistan'a, Kabe'ye gider. Dünyanın en güzel Arabistan'ı burası der. İncir yer, kayayı delen incir. Keyiften üstüne bir sigara yakar. Tütünler ıslakmış der. Büyük saatine bakar, arzı hal eder. Turgut Uyar, Türkiye'm, dünyanın en güzel Arabistan'ı, kayayı delen incir, tütünler ıslak, büyük saat, arzı hal. Turgut neye uyuyordu arkadaşlar? Şeytana uyuyordu. Turgut'tan öncelikle Türkiye'mi hatırlamıştık. Sonra Kabe'ye gidiyordu. Dünyanın en güzel Arabistan'ı burada diyordu. Sonra orada incir yiyordu. Kayayı delen incir, sigara yakıyordu. Tütünler ıslak diyordu. Büyük saatine bakıp kalkıp arzı hal ediyordu. Turgut şeytana uyar, Türkiye'm dünyanın en güzel Arabistan'ı, Arzıhal, Tütünler Islak, Büyük Saat, Kayayı Delen İncir. Bunları neden kırmızı yaptım? Ödüllü eserleriydi. Son sanatçımız olan İlhan Berk'le devam ediyoruz. Doğu şiiri, beyit türkü biçimlerinden yararlandı. Eserleri İstanbul, Günaydın Yeryüzü, Pera, Güneşi Yakanların Selamı, Galile Denizi, Türkiye Şarkısı, Köroğlu, İstanbul Kitabı, Kitaplar Kitabı, Deniz Eskisi, Çivi Yazısı, Mısır Kalyonine, Dün Dağlarda Dolaştım, Evde Yoktum, Avluya Düşen Gölge, Galata, Kül, Güzelırmak. Yine ödüllü eserlerimize şöyle göz attık. Bunları şifrede vurguladım. Şifre, ismi neden İlhan? İstanbul'a gelmek için köyden kaçar. İstanbul kitabı. Yolda handa kalır. Keşke şimdi Pera Palas'ta kalsaydım. Pera der, hayal kurar. Sabah olunca da günaydın yeryüzü der. Denizlere bakar, biraz kirlenmiş, deniz eskisi gibi temiz değil der. İnsanlar kül dökmüş. İlhan Berk, İstanbul kitabı, Pera, yeryüzü, deniz eskisi, kül. İlhan Berk'in kaçış hikayesi. Bakın deniz, Birhan, İstanbul, Pera Palas, oralardan hatırlayacağız. İstanbul'a kaçıyordu. İstanbul kitabı, Pera'da kalmayı hayal ediyordu. Uyanınca günaydın yeryüzü diyordu. Denizler kirlenmiş. Deniz eskisi, çünkü insanlar kül dökmüş. Yine kırmızıların ödüllü olduğunu biliyoruz. İlhan Berk, İstanbul kitabı, Pera, Günaydın Yeryüzü, Deniz eskisi, kül. Şimdi arkadaşlar bu şairlerimizin hepsini bir slaytta ve önemli eserlerini özetliyorum. Bunlardan da hemen çıkmış sorular var bu konuyla ilgili, ikinci yenilerle ilgili o sorulara geçeceğiz. Şifremiz neydi? Ece Süt İç, Ece Ayhan, Cemal Süreya, Edip Cansever, Sezai Karakoç, Ülkü Tamer, Turgut Uyar, İlhan Berk. Ece Ayhan bir aşkın ifadesiydi bu. Ayhan askerden kaçıyordu, sivil şiirler, Akrabalar Ortodokslar, son şiirlerini oku diyordu. Ece Ayhan, sivil şiirler, Ortodokslar, son şiirler. Cemal sürüyü süren bir çobandı. Sürüyü sürerken sevda sözleri söylüyordu. Göçebe bir yaşamı vardı. Güvercinlere de üvercinka diyordu. Sevda sözleri, göçebe, üvercinka, Cemal Süreya. Edip Cansever ilginç şeyler seviyordu. İkindi üstü yer çekimli karanfil yiyordu. Acıdan tragedyalar söylüyor. Yeniden ben Ruhi Bey nasılım diyordu. Edip Cansever, ikindi üstü, yer çekimli karanfil, tragedyalar, yeniden ben Ruhi Bey nasılım? Sezai Karakoç, Karakoç'u Körfez kenarında kesiyordu. Karakoç'un son günü. Körfez, Şahdamar, Gün Doğmadan, Ateş Dansı, Monna Rosa'nın aşkı için ateş dansı yapıyordu.
Sezai Karakoç, Körfez, Şahdamar, Gündoğmadan, Ateş Dansı, Monna Rosa. Ülkü Tamer iyi bir erdi, gök onları yanıltmaz diyordu. Soğuk otların altında nöbet tutuyordu. Bir adım yolculuktu. İçime çektiğim hava değil gökyüzüdür diyordu. Turgut şeytana uyar. Turgut'tan Türkiye'mi hatırlamıştık. Sonra Arabistan'a gidiyor. Dünyanın en güzel Arabistan'ı. Orada incir yiyordu. Kayayı delen incir. Sigara içiyordu. Tütünler ıslak. Büyük saatine bakıp arzı hal ediyordu. Turgut Uyar, Türkiye'm, dünyanın en güzel Arabistan'ı, arzı hal, tütünler ıslak, büyük saat, kayayı delen incir. İlhna Berk İstanbul'a kaçıyordu. İstanbul kitabı, Pera, Günaydın Yeryüzü, Deniz Eskisi, Kül. Şimdi konuyla ilgili çıkmış soruları çözüp videomuzu bitiriyoruz. Parçada numaralandırılmış cümlelerin hangisinde ikinci yeni ile ilgili bilgi yanlışı vardır? Hemen bakalım cümlelerimize. İkinci yeni şiiri garip şiirine tepkidir. Bu doğru bir ifade. Başka bir deyişle anlamdan, gerçek yaşamdan kopmanın şiirdir. Kesinlikle soyut bir şiirdir. Anlamdan kurtulmak, soyutluğu sağlamak için duyulmadık yeni sözcükler üretme yoluna gidilmiştir. Örneğin üvercinka. Söz dizimi değiştirilmiş, yeni tamlamalar kurulmuştur. Alışılmamış bağdaştırmaların bu şiirde çok olduğunu görmüştük. Bu yeniliklere Orhan Veli, Oktay Rıfat ve Melih Cevdet öncülük etmiştir. Bu dediği şahıslar, sanatçılar kimdi arkadaşlar? Garip akımının temsilcileriydi. İkinci yeni değildi. Dolayısıyla doğru cevabımız Edirne. Aşağıdakilerin hangisinde bir bilgi yanlışı vardır? Güldürürken düşündürmeyi de amaçlayan bir mizah anlayışının başarılı örneklerini veren yazarlarımızın başında Aziz Nesin, Rıfat Ilgaz, Muzaffer İzgü'yü de sayabiliriz. Doğru bu arkadaşlar. Deneme türünün özgün örneklerini veren Nurullah Ataç, Nurullah Ataç zaten denemeyle özdeşleşmiş bir isimdir. Bir eleştirmen olarak yeni şiirimizin başarı kazanmasında etkili olmuş bir yazardır. Doğrudur. Sabahattin Eyüboğlu düşünce adamı kimliğiyle hümanist düşünüşün yerleşmesi, halkçı bir kültürün oluşması yolunda çaba göstermiş bir aydınımızdır. Bu da doğrudur arkadaşlar. Şiirlerini bireysel duyarlılıktan çok toplumsal duyarlılıkla biçimlendiren Cemal Süreya, Turgut Uyar, Edip Cansever toplumsal mı bunlar arkadaşlar? Hayır, kesinlikle toplumsal değil ikinci yeni şiiri. Zaten devamı da yanlış. Toplumcu gerçekçi şiirimizin öncüleri arasında yer alır. Hayır, bunlar toplumcu gerçekçi değil, ikinci yeni anlayışına bağlı sanatçılarımızdır.
E şıkkını da yine de okuyalım. Falih Rıfkı Atay, Türkçenin inceliklerini taşıyan yalın, akıcı anlatımıyla anı ve gezi yazılarının bağımsız birer tür boyutuna ulaşmasında etkili olmuştur. Bu da doğru bir ifade. Dolayısıyla doğru cevabımız Denizli. İçerik ve biçim özellikleri göz önünde bulundurulduğunda yukarıdaki şiirin aşağıdaki şairlerin hangisi tarafından yazıldığı söylenebilir? Şimdi biçim özelliklerine baktığımızda dörtlük gibi başlamış, son dize oldukça bağımsız. Demek ki serbest tarzda yazılmış bir şiir. Bu biçim özellikleri. Bir de içeriğine bakalım. Durup dururken aklına gelmez yağmak yağmurun. Gitsen nereye gidebilirsin hala bilmem. Bizans'ta olmak belki iyi, belki fena. Belki bunu da diyemem. Ben küçük dükkanlarsız, kahvelersiz sokakları sevmem. Odaları, duvarları sevmem. Özellikle son kısım oldukça soyut, ne dediği anlaşılmayan imgelerle yüklü bir dili var. Dolayısıyla bu şekilde serbest şiir tarzında ve alışılmamış bağdaştırmaları kullanan şairimiz bunlardan hangisi olabilir? Tabii ki A şıkkı ikinci yeni şairi olan İlhna Berk. Diğerler zaten benzer anlayışın temsilcileri, bunlar olamaz. Cevabımız A şıkkı İlhna Berk. Birkaç soru üst üste A şıkkı çıkarsa ne olur arkadaşlar? Tabii ki aşık oluruz. Ama siz bu evrede aşık olmayın. Üniversite kazanın. Daha sonra aşık olursunuz. Aşağıdakilerden hangisinin böyle diyen bir şaire ait olduğu söylenemez? Bakalım yukarıdaki ifadede şair ne diyor? Günümüzün şiiri ve bu arada benim şiirim sözcüğün sınırlarını genişleten bir şiirdir. Sözcüğün sınırlarını genişletmiş. Genç kuşakla yeni bir anlatım dönemine girdik. Yeni şairler şiirin araçlarını yalnızca kullanmıyorlar. Aynı zamanda o araçlarla, özellikle de sözcüklerle oynuyorlar. Sözcüklerle oynama, yeni sözcükler türetme, değişik imgeler yapma hangi şiirimizin özelliği? Yine ikinci yeni. Sözcüklerin temel anlamda kullanıldığı şiir bu geleneğe, bu anlayışa uymaz. A şıkkına bakıyoruz. Bilinir ne usta olduğum içlenmek zanaatında. Canımla besliyorum şu hüznün kuşlarını. Bakın oldukça imgeli bir dil. Bu dediği, tarif ettiği şiir anlayışına uyar. Gülün tam ortasında ağlıyorum. Tamamen imge yüklü bir dil, bu da uyar. Bir beyaz gemiydi ayıran onları. Kadın güvertedeydi, adam rıhtımda. Sözcükler neredeyse temel anlamda kullanılmış hemen hepsi. Dolayısıyla yukarıda bahsettiği geleneğe uymuyor bu şiirimiz. Şu senin bulutsu sesin var ya, görüyorsunuz imgeyi, bu da uyar. Şimdi bir güvercinin uçuşunu bölüşüyoruz. Bu da yukarıdaki anlayışa uyar. Dolayısıyla cevabımız Ceyhan. İkinci yeni videomuz bu soruyla son buluyor. Konuyla ilgili soru çözmeyi unutmayın. Tekrar yapmayı unutmayın. Sevgiler, saygılar, başarılar.